Bugün kediler hakkında on ilginç bilgiyi anlatacağım. Başlamadan önce videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Kedilerin kalbi insana oranla yaklaşık kat daha hızlı atmaktadır. Yavru kedilerde nabız dakikada yüz yetmiş iki yüz arasındayken yetişkin kedilerde yüz yirmi yüz kırk arasındadır. İnsanda altmış yüz arası normal kabul edilmektedir. Kediler de insanlar gibi rüya görürler. Bilimsel olarak tam kanıtlanmasa da kedilerin derin uykularında mırıldanma, ayaklarını hareket ettirme, kuyruklarını sallama, nefes alıp vermelerin artması ve bıyıklarını oynatmaları gibi birçok davranış biçimi rüya gördüklerinin işaretidir. bin dokuz yüz elli dört yılında Fransız bilim adamları kedilerin uykularında rüya bölümü olan R E M bölgelerine müdahale ederek kedilerin kafalarını kaldırdıklarına, avlanırken yaptıkları hareketleri sergilemelerine şahit olmuşlardır. Kediler iki yüz derecelik görüş açısına sahiptirler. İyi bir avcı olarak tanıdığımız kediler, görüş açıları insana kıyasla değişiklik göstermektedir. İnsanlarda ileriye doğru görüş açısı yüz seksen derecedir. Yani kediler insana oranla daha geniş bir görüş açısına sahiptirler. Kediler deniz suyu içebilir. Gelişmiş böbrek yapıları deniz suyunu kolayca temizleyebilir. Genetik sentez yapıları ve organ fonksiyonları kedilerin deniz suyu içmesine imkan verir. Kediler insanlara oranla karanlık odada beş kat daha iyi görürler. Gelişmiş gözleri hem karanlıkta hem aydınlıkta rahatça avlanabilmesine olanak verir. Az ışıkta görüşü kolaylaştıran çubuk hücreleri insana oranla çok daha fazladır. Bu fark kedilerin en düşük ışıkta en iyi görüşü yapmalarına olanak sağlıyor. Kediler sudan korkarlar. Kedilerin genel olarak banyo yapmayı ve yüzmeyi sevmediğini biliyoruz. Bütün gün kendini temizleyen titiz huyları da böyle hissetmelerine sebep olabilir. Dünyada sadece Van Havzası'nda yaşayan Van kedileri sudan korkmazlar ve oldukça iyi yüzücüdürler. Kedi ve insan beyni fiziksel olarak yüzde doksan iki oranında benzerlik gösterir. Bilimsel araştırmalara göre kedilerin de tıpkı insanlar gibi loblar ve kıvrımları bulunmaktadır. Genetik olarak insan beynine en çok benzeyen ırk kedilere aittir. Dilleri tatlı şeyleri algılayamaz. Dillerindeki reseptörler tatlı ve şekerli gıda algılayamaz. Yani kedilerin tatlı duyuları yoktur. Kediler sağlığa yararlıdır. Yapılan araştırmalara göre kedilerin kalp krizi riskini düşürme, baş ağrısını giderme, kemik ve eklem ağrılarını azaltma, tansiyon dengeleme, kırık ve çıkıkların hızlı iyileşmesi ve sakinleştirici özellikleri bulunmaktadır. Damağında siyah leke olan kediler. Doğuştan itibaren damağında siyah leke olan bu türler mistik özellikleri olup uğurlu kedi olarak kabul edilir. Bu siyah leke biyolojik olarak bir zararı yoktur. Bir rivayete göre Peygamber Efendimizin Uhud seferinde ordunun önüne yavrularını emziren bir kedi çıkınca kedinin başına ezilmemesi için bir nöbetçi dikmiştir. Seferden döndüğünde o nöbetçiden kediyi istemiş ve adını Müezza koymuş. Müezza siyah beyaz bir Habeş kedisidir. Bu sık rastlanmayan damağında leke olan kediler Müezza'nın soyundan geldiği kabul edilir. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim.